Dikiş derslerine hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni almış olduğumuz makinemizin ilk çalıştırmasını yapacağız. Videolarımızın devamı için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Makinemizin yağını koymak için makinemizi arkaya doğru hafifçe yatırıyoruz. Bu kısma yağımızı koyacağız. Makinemizin yanında gelen yağımızı bu kısma boşaltıyoruz. Makinemiz yaklaşık 1 litreye yakın yağ alıyor. Yağımızı koyduğumuzda bakın burada yağ göstergesi var. Bakın burada 2 adet çizgi var. Bazı makinelerde farklı yerlerde olabiliyor bu çizgi. Yağımız bu iki çizginin arasında olması gerekiyor. Bakın iki tane İngilizce kelime var. High ve low. High olan yüksek, çok yağ var demek. Diğeri ise az yağ var demek. Burada dikkat etmemiz gereken iki çizginin arasında olması gerekiyor. Eğer yağ göstergemiz, yağımız üst çizginin üzerine çıkarsa makinemize yağ çok olacağı için makinemiz farklı yerlerine yağ sıçratabilir. Bu sıkıntılı. Bir diğeri ise eğer alttaki göstergenin altına inerse bu sefer de makinemiz yağlanma yapmadığı için arıza yapabilir. Buna dikkat edeceğiz. Eğer yağımız eksilmişse, alt çizginin altına düşmüşse yağ ilave edebiliriz. Makinemize yağ ilave ettikten sonra makinemizi yağlamak için herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Makinemizin bu kısmında yağ pompası var. Makine çalıştıkça bu pompa da çalışıyor ve makinenin diğer yerlerine yağın gitmesini sağlıyor. Artı makinelerimizde bakın buralarda 2 adet ipimiz var. Bu iplik de makinenin diğer tarafında pompanın yağ gönderemediği yerlere bu iplikler vasıtasıyla yağ gidiyor. Bu iplikleri sakın kesmeyin. Bazıları kesiyorlar. Atölyelerde görüyorduk biz bunu. Bu iplikleri kesmeyin. Bu iplikler makinemizin diğer aksamlarına yağ gitmesini sağlıyor. Yağımızı koyduktan sonra makinemizi kapatabiliriz.
İpliklerimizi takana kadar makinemizi kapalı tutuyoruz. Herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için. İpliklerimizi taktıktan sonra bu düğmemize makinemizin yağını koyduktan sonra şimdi iplik takma işlemine geçebiliriz. 2 adet iplik yolumuz var. Bunlardan bir tanesi bu sol taraftaki iğnemize gidecek iplik. Sağ taraftaki ise masura sararken kullanacağımız iplik. Şimdi bunları sırayla buralardan geçirerek makinemizin üzerine getirelim. İlk önce makinemizin masurasına gidecek ipi takacağız. Bunun için bu tansiyonumuz var makinemizin üzerinde. Onun arasından geçiriyoruz. Bu tansiyonumuzun arasından geçmesi gerekiyor. Daha sonra masuramızı buraya takıyoruz. Masuramızı buraya taktıktan sonra tansiyonumuzdan gelen ipi şöyle iki tur masuramıza sarıp şöyle fazlalığını koparabiliriz. Burada mandal var. Mandalı kendinize doğru çektiğinizde makinemiz çalıştıkça masura saracaktır. Masura sarım işlemini bitirdikten sonra bakın buraya bir bıçak koymuşlar. Sarım işlemini gerçekleştirdiğimizde bakın şu şekilde. Burası hem ipi tutuyor hem de kesiyor. Daha sonra tekrar masura sarmak istediğimizde buradan ipi alarak tekrar masura sarabiliriz. İpliğini takarken de bakın burada yollarımız var. İpliği takıp üst taraftan geçirip tekrar buradan takıyoruz. Tekrar buradan takarak. Buradaki amaç iğneye gidecek ipin daha düzgün gitmesini sağlamak. Üst kısımda tansiyonumuz var. Üst taraftan aldığımız ipliğimizi buradan geçiriyoruz. Daha sonra alt kısımda bir deliğimiz daha var. Oradan da geçirip üst tansiyonumuzun arasından geçirerek alt tansiyona götürüyoruz ipliğimizi. Bakın buradan.
Üst tansiyondan gelen ipimizi alt tansiyonun arasından geçiriyoruz. Bakın burada tansiyon yayımız var. O tansiyon yayımızın üzerinden şu şekilde bakın. Çalıştıkça bu tansiyon yayı hareket edecek. Daha sonra burada bir kancamız var. Kancamızın altından geçirip üst kısımda kancamız var. Oradan da geçirip horozumuza götürüyoruz ipimizi. Bakın bu şekilde olacak. Çalıştıkça bu şekilde hareket edecek tansiyonumuz. Burada horozumuzdan ipliğimizi geçiriyoruz. Horozumuzdan geçirdiğimiz ipi burada kancamız var. Kancamızdan geçiriyoruz. Daha sonra burada bir mekanizmamız var. Onun arasından geçiriyoruz. Burada yeri var. Buradan geçirdikten sonra bu alt kısımda bir demirimiz var. Demirin içerisinden geçirip bu demirimizin içerisinden de geçirdikten sonra isterseniz bakın burada iğne bağının üzerinde delik var. Normalde çok kullanılmaz ama isterseniz buradan da geçirebilirsiniz. Bu şekilde geçirip yollardan ipliğimizi geçirdikten sonra sanayi tipi düz dikiş makinelerinde iplikler soldan sağa doğru takılır. Bu şekilde olacak. Şimdi masuramızı da takıp dikiş işlemine başlayabiliriz. Masuramızı mekiğimize yerleştirirken ipliğimiz sağa doğru bakacak. Kesiğimiz var. Masuramızı tutarsak daha iyi iplik geçişi olur. Masuramızı şöyle elimizden bastıralım. Bu kesikten geçirdik. Daha sonra bakın burada bir yaprak var. Yaprağın arasından geçiriyoruz. Bakın bu uç kısımda bir tane tırnak var. Tırnağın altına geçmesi gerekiyor. Bu şekilde.
Bu vidaları da sıkıp gevşeterek mekiğimizin ipliğinin gerginliğini ayarlayabiliriz. Takarken de bakın burada mekiğinin takma yeri var. Burada bakın bir oyuk var. Bu kısım iğnemizin geldiği kısım, yani dişlinin olduğu kısım. Bu kısım ise alt kısım, makinemizin alt kısmı. Mekiğimizdeki bu tırnaklı kısım mekik yuvasındaki buradaki oyuk kısma gelecek. Bunun için de ipliğimizi 5-6 santim uzun bırakıyoruz. Daha sonra mekiğimizin bu kısmında bir mandalımız var. Bu mandalımızı şu şekilde elimizden kaldırdığımızda bakın burada yuvası var. Yuvaya bu delikten yerleştiriyoruz. Bakın burada birleşen yerleri gördünüz. Yerleştirdiğimizde kapattığımızda kontrol edebilirsiniz. Mekik çıkmasın, iyice oturması gerekiyor. Bir diğer yöntem ise bakın bu şekilde değil de mekiğimizi bu şekilde koyduk. Hafif bastırdığımızda bu tık sesini duyduğunuzda mekiğimiz yerine oturmuş demektir. Ben video daha net anlaşılsın diye makineyi kaldırıp öyle gösterdim. Normalde makinemizin alt kısmından mekiğimizi, masuramızı değiştirebiliriz. Her seferinde makineyi kaldırmanıza gerek yok. Bu düğmemize basarak makinemizi çalıştırabiliriz. İğnemizin ipliğini taktıktan sonra dikişe başlamadan önce her zaman yapmamız gereken masuramızın ipliğini yukarı almamız gerekiyor. Bu yüzden iğnemizden sonraki ipliği elimizden tutuyoruz. Volandan makinemizi bir tur çevirdiğimizde alt ipliğimiz, bakın beyaz olan alt iplik geldi. Geldikten sonra ayağımızı kaldırıp arkaya doğru atıp dikişe başlayabiliriz. İlk dikişimizi yapalım. Makinemiz bildiğiniz üzere otomatik düz dikiş makinesi. Ayağı kendi kaldırıyor. Dikiş yaptıktan sonra da bu sağlamlaştırma dikişini otomatik olarak yapıp ipliği kesiyor. Bakın burası da alt kısmı. Bir tane daha yapıyorum.
Buradaki mekanizmanın özelliği buradaki ipliği tutarak ipliğin dikişin içerisine gömülmesini sağlıyor. Peki otomatik makinelerde pedal nasıl çalışıyor onu da göstermiş olayım. Merak edenler oluyor. Yeni makine alanlar, yeni başlayanlar için. Pedalımıza geri doğru bastığımızda ayağımız kalkıyor. Hafif geri doğru basıyoruz. Bakın. Buradan ayağımı da görebilirsiniz. Geri bastığımızda ayağımız kalkıyor. Geri bastık, ayağımızı kaldırdık. İleri doğru bastığımızda hafif basmamız yeterli. Bakın dikiyor. Geri basarken dikiş bitiminde iki kademe var. Birinci kademede bastığımızda bakın ayak yeniden kalkıyor. Bir kademesi daha var. Biraz daha geri bastığımızda makinemiz son dikiş işlemini, yani pekiştirme dikişini yaptıktan sonra ipliği koparıyor. Makinenin pedal çalışması da bu şekilde. Makinemiz çalışırken birkaç özelliğinden daha bahsedeceğim. Az önce söylediğim bu mekanizma yeni nesil makinelerde var. İpliği tutarak dikiş bitimlerinde ipliği daha kısa bırakıyor. Dikiş başlangıçta ise ipliğin dikişin içerisine gömülmesini sağlıyor. Yani daha az iplik bırakıyor. Konfeksiyonlar için önemli. Bireysel kullanım için çok önemli değil ama burada da iki tane düğmemiz var. Alttaki düğme dikiş yaparken makinemizin geri gitmesini sağlıyor. Üstteki düğmemiz ise makinemizin iğnesini elle çalıştırmamızı sağlıyor. Yani makinemiz elle buraya basarak da pedala basmadan çalıştırabiliyoruz. Burada da bir adet düğmemiz var. Makinemiz kendinden LED lambalı. Dışarıdan herhangi bir lamba almanıza gerek yok. Lambanın şiddeti var. Bakın şu anda aydınlatıyor. Yansıtmasın diye ben ışıksız çalıştırıyorum. Bakın azalttık. Bir kademe daha azaldı. Ve kapattık. 3 kademeli. Bakın çok aydınlık. Orta aydınlık. Az aydınlık. Bir kez daha bastığımızda makinemizin ışığını kapatabiliyoruz. Şimdi bu özelliklerini sırayla göstereceğim size ben. Makinemizi kaldırdık. Kumaşımızı makinemizin altına koyduk. Bakın buna bastığımızda makinemiz dikiş dikebiliyor. Bakın alttakine bastığımızda da makinemiz geri gidiyor bakın.
Şimdi dikerken göstereceğim. Şimdi ayakla dikiyorum. Bu pedala bastığımızda bakın bu düğmemizin de böyle bir özelliği mevcut. Az önce göstermiştim. Bu kısımda da makinemizin masura sarma tertibatı var. Bu mandalı kendimize doğru çektiğimizde makinemizin masura sarmaya hazır. Biz dikiş dikerken o masuramız saracaktır. Bakın şu anda sarmaya başladı. Ama isterseniz ipliği iğneden çıkarıp bu şekilde de masuramızı sarabilirsiniz. Masuranız dolduğunda bu mekanizma otomatik olarak atacaktır. Siz istediğiniz zaman masuranızı doldurduğunuzda bunu geri doğru itip masuranızı çıkarabilirsiniz. Burada az önce de gösterdim. Buradan keserek masuranızı kullanılır hale getirebilirsiniz. Dediğim gibi ipi kestiğimizde bu ip burada kalıyor. Daha sonra kullanırken elimize dolaşmıyor. Makinemizin bu kısmında da makinemizin kontrol paneli var. Bu düğmeler sayesinde makinemizin ayarlarını yapabiliyoruz. Bununla ilgili de ben makineyi kullandıkça ilerleyen dönemlerde detaylı bir video çekeceğim. Kutu açılışında da söylemiştim. Makinemizin bu volanını kapatmak için bir kapak yapmışlar. Bunu kullanacağınız zaman duruma göre açıp kapatabilirsiniz. Makinemizin yağını koyduktan sonra makinemizin yağlama yapıp yapmadığını anlamak için makinemizin üst kısmına böyle bir kapak koymuşlar. Şeffaf kapak. Makinemiz yağlama yaptığında buraya yağ sıçraması yapıyor. Eğer sıçrama yapmıyorsa makinemizde bir sıkıntı vardır. Eğer yağımız az ise yağ ilave etmemiz gerekiyor. Yağımız olduğu halde yine burada sıçrama yapmıyorsa makinemizin yağ pompasında sıkıntı vardır. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi çalışırken buradan nasıl bir yağ geliyor onu da görelim.
Çalışırken gördünüz. Makinemiz çalıştığında buradan yağ sıçraması yapıyor. Bu da makinemizin yağlama yaptığını gösterir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda 01 makine aldığınızda çalıştırmadan önce neler yapmamız gerektiğini göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videolarımız hakkında görüş ve önerilerinizi videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımızdan haberdar olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.